Muhabbitten herkese merhabalar. Ben Jacob. F T X Türkiye ile bir, birlikte gerçekleştirdiğimiz ortak etkinliği sonucunu açıklamak için buradayız. Şimdi bir Twitter'dan katılmak isteyenler için de tweet'i atıyorum. Onları beklerken nasıl gerçekleştireceğimizi açıklayayım size. İlk olarak Twitter Picker sitesini tercih ettik. Tweetimizi buraya yerleştirdik. on kişi olacak. Şanslı on kişi otuzar dolar kazanacak. Takip etmesi gerekenler Muhabbit ve F T X. Bot olmaması için sadece görseli bir resminin, fotoğrafının olması yeterli dedik. Bununla birlikte hesabınızın yaşının, hesabınızı ne kadar kullandığınızın bir önemi yok. Son bir ay içerisinde bir tweet atmanız bizim için yeterli. Yüklüyoruz. Şu anda yüklemeler yapılıyor. Bekliyoruz. yüzde doksan, yüzde yüz. Katılan arkadaşlarımız bunlar. Evet, üç bin yüz elli yedi tane girişimiz var ve çekilişi başlatıyoruz. Burada bir arkadaşımızın muhabbit nokta com'u takip etmediğini görüyoruz. yedi üç toplamda on tane kazananımız burada. Bu kazananları Twitter üzerinden de paylaşacağız. Bununla birlikte screenshot'ını da paylaşacağız. Kazanan arkadaşların bize D M atmasını istiyoruz ki onlara ödüllerini ulaştırabilelim. Herkese teşekkürler. Kazananlara da tebrikler. İyi akşamlar.